Ben varım. O ben çık artık bak lütfen çık. Sus be. Günaydın babacığım.
Günaydın kızım, o kapıya niye öyle vuruyorsun sen? Ha? Bu ev kaça dönüyor biliyor musun? Parkeleri öyle çiziyorsunuz, kapıya gelip vuruyorsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Babacığım önce ben girebilir miyim lütfen?
Bak nereye tutuyorum bak, görüyor musun bak. Ne bu? Karnım ağrımış. Hem sen niye bana tuvalet sırasında babacığımdan babacık oluyorum bir anda?
Ya baba bak su küçüğündür ne olursun baba bak lütfen.
Yavrum o tuvalet suyu için söylenmemiş ki, sen önce lafları öğren benim geri zekalı kızım.
Ya öf tamam be. Baba bak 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 kuş var. Bak bak orada. İşte dur dur dur.
Böyle şeyler yapma. Bak, bak elimi görüyorsun değil mi? Sinirden ne hale geldim. Sen benim uyutuyorsun kızım, çekilsene. Bitmedi mi işiniz? Hadi, hadi çekil.
Ya. Var ya hep senin yüzünden bak hep senin yüzünden.
Ablacığım sabah sabah o ses senden mi çıktı ya?
Ya evet kaptırdım yine banyoyu. Hep bunun yüzünden. Baba ah sen bana yumruk attı. Lan.
Hop, hop.
Ah, şimdi bıçak çekiyor.
Aslen çıkartma beni buradan bu şekilde.
Ya öf be tamam.
Çayı demledim, ötesini sen hallet.
Sana da günaydın anneciğim.
Her sabah aynı şeyi söylemekten sıkılmadın mı?
Teşekkürler. Sen de çok tatlısın bu sabah.
Ay aşk olsun anne ya.
Aşk olsun anne ya.
Aç da koynunu kuş konsun. Elleme!
A- anne ne işi var bunun burada?
Susturucu vazifesi görüyor.
Anne ne cins kadınsın ha. Ne susturucusu bu?
Anladın mı şimdi? Koy onu yerine.
Ne yani? Koskoca havlıyı sırf bu yüzden mi koydun lavaboya? Ah! Anne? Anne aslanın bornozu değil mi bu?
Hmm, çok çirkin değil mi?
Ya, anne aslanın bornozunu niye lavaboya koydun ya?
Kendiminkine kıyamadım. Koy onu yerine. Beynime damlıyor bu sular.
A- anne bir, bir tamirci çağırsaydık olur mu böyle?
Çağırdım zaten. Gelecek.